Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz kanalımıza.
Bugün Anıl yok. Anıl bugün müsait değilmiş.
Evet, o yüzden biz ikimiz çekeceğiz.
O yüzden evet. Bugün de böyle bir part 4 ama tek ikimiziz. Çünkü öyle yapmak gerekiyormuş.
Öyle gerekiyor.
İşte şimdi ver Elif hazırı, başlayalım bu arada. Ondan önce evet hadi.
Knockout mı yapalım, ne yapalım? Tamam, o zaman ben karakterimi değiştireyim.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, seviyorsunuz.
Bu arada reklam da değildir.
Ya kaç tane çektik? 3 tane bölüm çekmişiz. Hepsi bunda mı telif yiyecek?
Evet. Bu serimizi uzatsak mı, ne yapsak?
Bence de bir uzasın burası.
Bu seriyi arkadaşlar çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Belki her hafta olmasa da biz belirtiriz. Ya da ani çekeriz aniden fırsat bulduğumuz anda.
Hı hı. Doğru.
Ama bence yarın çekemeyiz çünkü üst üste olmaz bence.
Bence de üst üste uzun videolar zaten hiç olmaz.
Ay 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 ay.
Öleceğim. Şu bazı öldürsek her şey çok muhteşem olacak.
Hayır hayır hayır.
Muhteşem. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Abi, abi. Nasıl öldürmedim ve öldüm.
Bilmiyorum ya. 26 canla geldi, öldürdü beni. Hayır, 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 hayır.
Tek sen kalmışsın. Yok, sen tek kalmamışsın. Oo.
Oy. Tik tik tik.
Çekemiyorum.
Lan lan lan.
Tek sen kaldın. Abi.
Ya en azından ultisi boşa gitti. Arkadaşlar bu video çok uzun sürmeyecek.
Evet, bir 4 5 ya da 6 7 6 5 yaparız.
Biraz maç yapacağız, ondan sonra kayıt yapacağız. Çünkü haydi bas.
Hayır ya, kötü. Tek sen kaldın.
Gene mi ya?
Tike.
Ya abi yeter ama ya.
Hayır ya. Tüh. Neyse, sıkıntı yok, şimdi bir maç oldu. Knockout yapmayalım bence, çift hesaplaşma yapalım.
Olur. Patapim.
Ay, yanlış seçtim. Abi sen bence takipçilerimizi hesaplarımızın ID'lerini göster bence.
Göstereyim. Bu benimkisi. SS alın. Bu da Elif'inkisi.
Evet arkadaşlar, kulüp etiketi.
Onu da göstereyim.
Bize de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şu. Lan oğlum ne oluyor?
Bir de Brawl Stars, aranızda Brawl Stars başka oynayan varsa bize İstek atabilirsiniz.
Şurası. Evet.
Tek Anıl'la değil, bizimle oynamak isteyenler herkesle birlikte oynayıp video çekebiliriz. Yani videoya çıkmak isteyenler hemen Brawl Stars yeni indirenler olsun. Olsun olmasın.
İndiren olsun olmasın.
Evet.
Biz takipçilerimizi kırmam.
Evet. Sürekli kaybetsek de kazanamasak da yine de oynarız, videoya çekeriz, atarız.
Evet.
Hiç kalbiniz kırılmasın.
Hadi.
Şimdi çift hesaplaşma yapıyorsak.
Bu sıralar ben de yoruluyorum arkadaşlar yani. O yüzden savaşta görüşürüz. Evet arkadaşlar, savaş açamadan ana ekranda açtım bu sefer.
Burada açıyoruz. Evet, zaten ne ki? Başladık.
Bu arada arkadaşlar part 4'ü istediniz, biz de çekiyoruz.
Evet. Part 5'i de gelsin isteyenler varsa short videolarına yazın. Abimin yeni short videolarının altına yazmayı unutmayın.
Hı hı. Çünkü biz babalar sözünü tutar. Kit kaşınma. Oo! Tek attım neredeyse, tek attı bana. Piper mı? Piper, hiç şaşırmadım. Mandy o kadar hasar veremez çünkü. Pazara geldim. Yardım edin.
Ya öldüm.
Nasıl öldün ya?
Ben de öldürüyordum. Kit öldürdü.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Bu arada arkadaşlar reklam değildir.
<laughs>
Tekrar söylüyorum, reklam değildir. Bir geliyorum.
Acaba biz de şu an YouTuber olduğumuzu biliyor mu? Oo.
Bence bilmiyorlardır.
Nereden biliyorsun? İsmimde YTB var ya.
Ama çok herkes kandırılıp öyle yapıyorlar. Bu arada arkadaşlar hep edit, edit, edit diyorum.
Evet. Edit.
Edit, edit YTB diye biri görürseniz hemen her şeye inanmayın. Yalan olabiliyor. Profilinize bakıp ID'sinden anlayabilirsiniz.
Evet.
Oo, kaç kaç abi kaç.
Oo, number number. 16 yüklü. Ne yapacağım ben?
Ne? Dynamite mıydı o?
Dynamite değildi. Hayır işte o.
Eyvah.
İsmi neydi onun? JB yok muydu?
Leon.
Aa, öldüm, bay bay.
Neyse ya.
Kazanmak bizi unutsun ya.
Bence de unutalım.
Bunda bile kaybediyorum ben ya. Edgar değil. Başka bir şey olmayı düşünüyorum.
Bence başka bir şey olalım.
Ben Mortis alırım abi.
Ben de evet.
Şey yapmayı düşün.
Evet arkadaşlar. Başlayacağız. Yani inşallah bu sefer şu en baştaki Star hediyesi bana gülümsüyor.
Allah'ın izniyle başlayacağız. Allah'ın izniyle.
Size de gülümsüyor. Çünkü siz şekersiniz.
Evet, hem de çok şekersiniz, çok güzelsiniz.
Anladınız mı?
Erkekler de çok yakışıklısınız diyorum.
Sizin o yakışıklılığınıza, o güzelliğinize bakıyor Star hediyesi.
Evet.
Öyle.
Sizi seviyoruz.
Espri yapayım mı?
Sizin sayenizde arkadaşlar 84 abone olduk. Hatta artmış bile olabiliriz. Çok çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz değil mi abi?
Anne nasıl? Hadi. Dislike attım ama inşallah kaybetmeyi sonra zor olurum.
O zaman öldük demek.
Aslında şimdiden iki yük olduysak maç kazanalım. Kaç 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 kaç. Oo.
Seni kurtarıyorum abi.
Teşekkür ederim. Oh, canımı zor atlattım.
Ay seni kurtardım.
Eyvallah kardeş.
Yoksa seni öldürüyordu.
Ben buraya girmekten korkuyorum biraz.
Oraya gitme.
Uy.
Oo. Oho. 5 yük olduk arkadaşlar.
Uy. Şunu da al, altı olalım. La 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 la. La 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 la.
Ay, öleceğim. Can basalım.
Neredesin?
Ay abi dip dibe olalım.
Leon pabucu çık dışarıya oynayalım. Hadi çıksana dışarı kardeşim.
Hadi şuralarda.
Allah Allah.
Birlikte gidelim abi.
Korktum.
Ay. <laughs> Yok.
Neredesin birader?
İkimizin canı da 1000 oldu. 1000.
Bir şey mi orası burası o zaman? Burası bizim kontrolümüzde. Dur. Dur dur dur, biri geliyor dur. Anladılar bizim burada olduğumuzu çünkü görmüşlerdi diye biliyorum.
Yok ben uca gideyim de öyle. Aa şey geliyor Leon'dan.
Bence de.
Leon geliyor.
Gelin de avlayalım onu. Ama
Gelmeden uzaklaşan dairesiyle anlayabilir.
hayır, ne bazı değil.
Aa geliyor.
Hayır, o korumalı mı? Korumalıymış. Kaç! Kaç kaç Elif! Elif!
Kaçtım kaçtım. Aa kaçamadım. Ay kaçtım. Oh.
Öldüm!
Hayır hayır hayır.
Öldüm.
Can basıyorum şu anda.
Bas. Tamam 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 hadi.
Sıkıntı yok, yaşasın.
Yes be.
200 olduk, sonunda kazanabildik. Şimdi sizin için bakan şeker star hediyesini açıyoruz.
Sizin Sayenizde açıyoruz.
Evet.
Abi bari bundan güzel bir şey çıksaydı ya.
Bakalım bana ne çıkıyor? Bana da Ender çıktı.
Bakalım. Hı?
Bana da Ender çıktı. Şimdi görevim tamamlandı 160. Neyse devam edelim. Böyle iyiydik.
Son maç.
Son maç mı?
Hı hı.
Hı.
Dedim çok video uzun sürmeyecek diye. Çünkü yani ben yorgunum zaten. Antrenmandan daha yeni geldim. Antrenmandan daha yeni geldim arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar.
Gelir gelmez video çektim. Ayın 10'unda çekemedim, kusura bakmayın, onda da bir işim çıktı gene. 11'i, 10, bugün ayın kaçı?
Bilmiyorum. Hadi Ali'yi avlayalım.
Ben gidiyorum, bay bay.
Hayır bak kaç abi sen kaç kaç kaç.
Ya hayır. Ali gelme, hayvan gibi koşuyorsun. Ali.
Geliyorum. Onları 9 yük olacaklar. Ona izin veremeyiz. Geldim abi.
Hani?
9 yük olabilirler ama. Baksana 4 yük olmuşlar. Çok güçlüler.
Bu arada Elif sen benden daha iyi oynuyorsun ha Brawl Stars'ta.
Yok ya.
Benden daha iyi oynuyor. Kaç kaç kaç.
Ya.
Ah be.
Şansım yoktu. Bak Ali 1 11 yük olmuş.
Neyse artı bir aldık en azından.
Ben de artı bir aldım.
Eksilmedik ya. Ha, a, a, a. Kötü gülüşüm nasıldı? A, a, a.
939 değil.
Of bu kostüm nasıl? Canlarım. Güzel bence.
Bence de.
Kulübe etiketini göstermiş miydim? Tekrar göstereyim.
Bilmiyorum.
SS alın.
Hatırlamıyorum ki.
Bakın böyle.
Ben de Max oldum.
Let's go bro. Bir dakika. Kulübün açıklaması değişmemiş. Kulübün açıklaması buysa. Dur lan. Lan bir dur hele. Kulübün açıklaması şuysa. Anlayın ki bu bizim kulübümüzdür. Bu da bizim yan hesaplarımız.
Hı.
Hadi başlayalım o zaman.
Ya ben ne olsam ya?
Oğlum şurası çok boş duruyor ya. En son burada ne vardı? Melekler ve şeytanlar vardı. Çok da uzun sürmedi aslında giderleri.
Şimdiki yeni gelen 9 gün mü ne sürdü? 10 falan. Şu an hangi...
Hayır, gittikleri günden beridir. Kaç gün sürdü?
Evet. Hatırlamıyorum.
Bir 2-3 hafta oldu. Evet 2-3 hafta oldu.
Acaba başka nasıl bir etkinlik gelecek?
Bu arada Brawl Stars bir tane karakter sızdırdı. Böyle Mortis, ay ne Mortis abi ya.
Ya bir tane ağaç geldi, adını unuttum. O gelecekti. Geliş tarihi ertelendi, başka bir tarihe alındı.
Evet. Evet öyle oldu. Ben de bir gördüm onu.
9 Ağustos'ta gelecekti normalde.
Oho.
Kaçalım. Abi ne yaptın?
Seni iyileştirmiştim. Kaçman lazım.
Ben sadece kaçıyorum.
Bence de kaç. Dı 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 dı.
Eyvah.
Dın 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 dın.
Sıkıştırdı beni. Hop hop.
Oy. Gel bakalım buraya Leon kardeş. Gel buraya Leon kardeş.
Sıkıştır onu, sıkıştır.
Hayır hayır, internet gitti, internet.
Ya gidemiyorum.
İnternet gitti, şaka mıdır?
Ya gidemiyorum. Gidemedim.
Allah kahretmesin, ne yaptınız?
Abi ya gidemedim.
Ya neyse, bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.